Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Mersin'de Koluman Otomotiv Endüstri Anonim Şirketler tarafından üretilecek 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç için firma ile sözleşme imzaladı.
Biraz geniş çalışalım arkadaşlar.
Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Koluman'ın Mersin'deki fabrikasında üreteceği 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesinin sözleşmesini imzaladı. Demir, imzalayacağımız 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi sözleşmesi ile güvenlik güçlerimizin sahip olduğu kara araçları ailesine yakın zamanda yeni bir fert daha katılmış olacak dedi.
Savunma sanayi bir ekosistem olarak büyümeli diyoruz ve bu ekosistemin yurdumuzun dört bir yanında neşvi bulması, oluşması açısından da çeşitli faaliyetlerimize devam etmek istiyoruz. Türkiye'de savunma sanayi açısından başarılı bir dönemden bahsediyoruz ama ülkemizin içinde bulunduğu durum, stratejik konumumuz, dünyadaki gelişmeler göz önüne alındığında da daha çok çalışmamız, çok mesafe kat etmemiz gerektiği aşikar. Bugün gemilerimizden helikopterlerimize, uçaklarımızdan insansız hava araçlarımıza, çeşitli silah sistemlerimize kadar bir dizi ürünü sahaya veriyoruz. Ama bu sahaya verilen ürünlerin altyapısını oluşturan, onları taşıyan, onlara bir anlamda sistem oluşturan ve sahada var olmalarını sağlayan araçların da yapıldığı mekandayız.
Yeni projeye ilişkin de bilgi veren Demir, bugün Koluman ile imzalayacağımız 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi sözleşmesi ile güvenlik güçlerimizin sahip olduğu kara araçları ailesine yakın zamanda yeni bir fert daha katılmış olacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın 8x8 tekerlekli konfigürasyonuna sahip zırhlı muharebe destek araçları kapsamında önemli bir lojistik destek aracını da bünyemize katmış olmaktan büyük mutluluk duyacağız dedi.
Muharebe araçları yanında bugün yine örneklerini gördüğümüz derman gibi araçlarımızda çeşitli destek unsurlarımızda etkili olmaktadırlar. Aynı zamanda bu araçlarımızın çeşitli roket ve atım sistemlerinin de taşıyıcılar olduğunu belirtmek isterim. Temel ilkemiz şu: harekat sahasındaki ihtiyaçların karşılanmasında öncelikle yerli ve milli teknolojilerin kullanılması gerekiyor. Bunların azami ölçüde devrede olması, ola ki alt sistemlerden veya herhangi unsurlardan birisinde bir yabancı bağımlılık varsa bunun da giderilmesi için elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Bugünkü ziyaretimizin aslında bir parçası bu tür yerleştirme gerektiren unsurlar varsa bunları da sektörümüze paylaşmak.
Bugün Koluman ile imzalayacağımız 8x8 tekerlekli konteyner taşıyıcı araç projesi sözleşmesi ile güvenlik güçlerimizin sahip olduğu kara araçları ailesine yakın zamanda yeni bir fert daha katılmış olacak. Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın 8x8 tekerlek konfigürasyonuna sahip zırhlı muharebe destek araçları ihtiyaçları kapsamında önemli bir lojistik destek aracını da bünyemize katmış olmaktan büyük mutluluk duyacağız.